Arkadaşlarım merhaba. Bu videoda divan edebiyatının genel özelliklerinden kısaca bahsedeceğiz. Videoların da devamı gelecek divan edebiyatı ve diğer edebiyatlarla ilgili. Divan edebiyatı bizim edebiyatımıza Arap ve Fars edebiyatından girmiş bir edebiyat. Divan edebiyatı orijinal olarak bizim edebiyatımız değil. Dolayısıyla da ait olduğu özellikler aslında bize ait özellikler değil. Divan edebiyatı şiire dayalı bir edebiyat. Divan edebiyatında şiirde ölçü olarak hece ölçüsü yerine, hece ölçüsü bizim çünkü, hece ölçüsü yerine aruz ölçüsü kullanılmıştır. Nazım birimi olarak da beyit kullanılmıştır. Nazım birimi arkadaşlar şiir parçası demek, beyit de ikilik demek. Divan edebiyatında genel anlamda nazım birimi olarak beyit kullanılıyor. Divan edebiyatı bizde 13. yüzyılda başlıyor. Divan edebiyatının ilk şairi Hoca Dehani, divan edebiyatının son büyük şairi ise Şeyh Galip. 600 yıl boyunca sürmüş bir edebiyattan bahsediyoruz. Dolayısıyla 19. yüzyılda Tanzimat Edebiyatı'nın başlamasıyla tam olarak bittiğini de söyleyebiliriz arkadaşlarım. Divan edebiyatına İstanbul Edebiyatı, Saray Edebiyatı, Hamaset Edebiyatı, Mazmun Edebiyatı, Yüksek Zümre Edebiyatı da denir. Bu isimlerden de anlaşılacağı üzere aslında genel anlamda saraya yönelik bir edebiyattır ve halktan kopuk bir edebiyattır. Tabii bu ifade sizi yanıltmasın, şu şekilde yanıltmasın. Aslında çok bildiğimiz, hepimizin bildiği tüm İslam aleminin de kaynağı olan Kur'an-ı Kerim divan edebiyatının bir numaralı kaynakçası. Burada şunu anlamalıyız. Ayetlerden, hadislerden yararlanıyor divan edebiyatında kaynak olarak yine menkıbelerden yararlanıyor. Menkıbe arkadaşlar efsane ile gerçek arasında kalmış hikaye diye tanımlanabilir kısaca. Divan edebiyatında mazmun denilen bir kavram var arkadaşlarım. Divan edebiyatında mazmun kalıplaşmış imge demek. Yani aynı sözcüklerin kendi anlamlarını terk edip aynı sembolleri karşılaması demek. Örneğin gül, divan edebiyatının önemli mazmunlarından yani imgelerinden bir tanesi gül ifadesinin geçtiği her yerde aslında kastedilen Hazreti Muhammed'dir. İşte bu mazmunların tam olarak karşılığı da halk tarafından bilinmediği için halk tarafından anlaşılamamasının sebeplerinden biri diyebiliriz bu mazmunlara arkadaşlar. Divan edebiyatı şairleri yine genel anlamda çok iyi eğitim görmüş, genel anlamda medrese eğitimi almış, Arapça, Farsçaya çok çok hakim isimler ve yine genel anlamda saraya oldukça yakın isimler. İşte kimisi paşa, kimisi vezir, hatta kimisi padişah da diyebiliriz. Padişah deyince lütfen şaşırmayın. Kanuni mesela Muhibbi mahlasıyla, Fatih Avni mahlasıyla, Yıldırım Beyazıt, yine Beyazıt diyerek söylüyor kendisini. Kendi ismini kullanıyor mahlas olarak. Mahlas dedim bu arada arkadaşlar. Divan şairlerinin kullandıkları bizim bildiğimiz isimler, işte Fuzuli, Baki gibi isimleri aslında mahlas, yani takma isim. Hemen şunu da belirtmek isterim. Halk edebiyatında, divan edebiyatındaki mahlasın karşılığı halk edebiyatında tapşırmadır arkadaşlar. Tabi halk şairleri takma isim kullanıyorlar ise. Arkadaşlar divan edebiyatının standart nazım biçimleri var. Bunlardan en popüleri gazel, yani diğer birçok nazım biçiminin de doğmasına şekil olarak sebep oluyor. Gazel, kaside, mesnevi, rubai, tuyu, şarkı, terkibent, tercibent, müstezat gibi daha da çoğaltılabilir nazım biçimleri mevcut divan edebiyatında. Divan edebiyatı bir kurallar edebiyatı. Bu kurallara uymak zorundasınız ve ne kadar uyuyorsanız bu kurallara aslında o kadar da büyük bir şairsiniz arkadaşlar. Divan edebiyatında esas konu aşk. Ancak şairler, yani aşıklar tırnak içinde, aşık olan insanlar demek istiyorum. Burada ozan değil kastım. Sevgiliye kavuşamıyorlar ve sevgiliye kavuşamamaktan duydukları acı onlara haz veriyor ve bu hazdan da mutluluk duyuyorlar. Ve esasen ve yine genel anlamda arkadaşlar divan edebiyatında sevgili Allah'tır. Allah'a kavuşamamanın verdiği acıyı çekiyorlar aslında divan şairleri. Arkadaşlar divan edebiyatına divan denilmesinin iki sebebi var. Şairler şiirlerini divan denilen kitaplarda topladığı için divan deniliyor. Bununla beraber saraya yönelik bir edebiyat olduğu için ve saray divandan yönetildiği için bugünkü anlamda kabine, hükümet, yani öyle düşünebilirsiniz, böyle düşünebilirsiniz. Oradan da yönetildiği için divan deniyor. Yani bunu tevriyeli bir şekilde düşünebiliriz. İki gerçek anlam gibi divan, işte kitabın adı divan, Osmanlı'nın yönetildiği birim, merkezmiş gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar divan edebiyatında şair tam bir divan oluşturmuşsa buna sadece divan denilmekle beraber mürettep divan da denir. Bazı divan şairleri ise tam divan oluşturamamışlardır. Böyle divanlara yarım divan, eksik divan diye ifade veriyoruz arkadaşlar Türkiye Türkçesinde. Ama bunun da bir terim adı var, terim karşılığı var. Divançe, yarım divanlara, tam mürettep olamamış divanlara divançe diyoruz. Tabii biz sadece divanı var dediğimiz şairlere divan ifadesi geçtiğinde bu divanın mürettep olduğunu, tam divan olduğunu da lütfen unutmayalım. Arkadaşlarım divan edebiyatının kendi içinde akımları mevcut. 3 akımı var. Sebk-i Hindi, Türkiye Basit, Mahallileşme gibi. Sebk-i Hindi akımı dilin oldukça ağır olduğu, bir akım. İşte dönemin Arap Fars şairleri Hintli şairlerden etkileniyor. Bizimkiler Hintli şairlerden etkilenenlerden etkileniyor ve dil oldukça ağırlaşıyor. Sebkindi'de Nef'i aklımıza gelecek öncelikli olarak. Sebkindi'nin en önemli şairi diyebiliriz. Ancak Şeyh Galip'i de unutmamak lazım. Sebkindicidir yine Şeyh Galip de. Türkiye Basit, Türkiye Basit adından da anlayacağınız gibi arkadaşlarım basit Türkçe demek. Bu arada hemen bir dipnot. Bir ırk isminin yanında i ifadesini gördüğünüzde, uzun i, nispet i'sini gördüğünüzde arkadaşlar Türkiye, Farsi, Arabi gibi bu o ırkın dili anlamına geliyor. Hani var ya Arabi, Farsi bilmem, dile minnet eylemem diyor. İşte Arapça, Farsça bilmem demek. Bunu lütfen unutmayın. Türkiye basit, basit Türkçe demek. Buradaki şairler arkadaşlar daha çok Türkçe deyim ve atasözlerini kullanmaya çalışıyorlar ama çok da öne çıkan bir Türkiye basit şairi yok. Aydınlı Visali bunlara örnek verebiliriz arkadaşlar. Mahallileşme akımı. Mahallileşme akımı ise divan edebiyatının son dönemine denk geliyor. Burada öne çıkan isim ise arkadaşlarım Nedim. Nedim İstanbul aşığı şairlerden biri. İstanbul'u çok seviyor. Bu sevgi dile de yansıyor arkadaşlar. Biraz da Türkiye Türkçesine geçiş denilebilir mahallileşme için. İstanbul ağzını kullanmaya çalışma arkadaşlarım. Videolara kısa kısa devam edeceğim. Çok sıkmak istemiyorum sizleri. Devamı gelecek. Görüşürüz. Hoşçakalın.